Selam dostlar, ben KoserBey. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz ve videoma hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağız. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce hızlı bir şekilde gençler abone ol filigranımız gelsin. Gençler abone ol filigranımıza geldiğine göre hemen videomuza ve konumuza geçebiliriz gençler. Konumuz Skywars'ın arkadaşlar kötü ve az oynanması gençler. Bildiğiniz üzere eskilerin devi olan arkadaşlar Skywars şu anda hiçbir şekilde oynanmıyor. Normalde eskilerden olan insanlar Skywars'ın ne kadar fazla oyuncu çektiğini zaten bilirler gençler. Eskiden çektiği oyuncu sayısı 300, 400, 500 olan arkadaşlar veya 600, 700 olan arkadaşlar bir oyun veya bir mini games gençler. Bu kadar az oyuncu çekince insanlar da diyor ne oluyor haliyle. Ben oradan çok güzel kaçtım, haberiniz olsun. Gerçekten çok mükemmel bir şekilde kaçtım oradan. Evet, şurada gene PvP dönüyor gençler, hızlı bir şekilde oraya gireceğim. Ve arkadaşlar oynanmamasının nedeni çok büyük ihtimalle gençler oyun modlarının çoğusunun kaldırılmış olması gençler. Hızlı bir şekilde şu arkadaşımızı almak istiyorum. Evet, canımız az kaldı ve büyük ihtimalle bu arkadaş bizi alacak. Evet, arkadaş bizi aldı gençler. Fakat gene de iyi oynadık. Evet arkadaşlar, oynanmamasının nedeni çok büyük ihtimalle gençler oyun modlarının çoğunun kaldırılmış olması. Ve arkadaşlar bana kalırsa şu oyuncu sayısını gerçekten düzgün bir şekilde düzeltmeleri lazım. Ve iki sunucuya da bahsediyorum arkadaşlar. Hem son oyuncu hem Craftrise'a. Birçok YouTuber bunun hakkında zaten videolar çekti gençler. Fakat hiçbir şekilde bir düzelme olmadı. En azından iki sunucudan birinde gençler bir para ödüllü turnuva olması lazım. Son oyuncu Bedwars'ta arkadaşlar güzel bir şekilde para ödüllü turnuva yaptığında gerçekten muazzam arkadaşlar bir katılım olmuştu. Ve para kazanan onlarca arkadaşım vardı. Arkadaşlar bunun aynısı Skywars'ta da yapılırsa gerçekten oyuncu sayısında. O zaman böyle olsun gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.